Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte sürpriz kutusu açıyoruz. Hadi başlayalım arkadaşlar. Pembe bir kutu sıktı ilk önce. Allah. İçinden bir tane paket çıktı. Minik. Bir tane para çikolata. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bunun da ne olduğunu bilmiyorum. Şimdi hadi bunları da açalım. Bunu nasıl? Şimdi bunu açıyoruz. Sanki yapımız. Evet, yapımız. Biz tek arkadaşlar. Şunu da buraya. Tamamdır. Topum. Bana sürpriz kutusundan bunlar sıktı arkadaşlar. Hadi özetleyelim. Bir tane top sıktı. Bir tane stres sarkı. Bir tane sok ama sok minik bir popit. Oynayamıyorum bile. Bir tane para çikolata. Bir tane de kumbara. Ay. Yaşamadım. Bari. Bay bay.